Herkese merhabalar arkadaşlar. Pointer dizileri göreceğiz. Pointer dizileri görmeden önce arkadaşlar pointerlar ve dizileri bir hatırlayalım. Pointerlar ne yapıyordu? Değer tutmuyordu, adres tutuyordu. Bunu şöyle görebiliriz. En basit örnekle. Integer sayı diye bir değişken oluşturalım ve değerini 10 verelim. Ben bu sayı değişkenini 20 yapmak istersem dolaylı yoldan pointerları kullanabiliyordum. Bir pointer oluşturalım. Pointer'a da sayı değişkenini atayalım. İsterseniz bu şekilde atayabilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde. Tabi sayı değişkeninin adres operatörünü eklemeyi unutmayacağız. Şimdi biz bu pointer'ımız sayı değişkenine müdahale edebilir artık. İsterseniz onu görelim. Sayı değişkenini 10 değil 20 yapalım. Bunu sayı eşittir 20 diye değil de şu şekilde yapacağız. Ptr eşittir 20 diyeceğiz. Şimdi bir görelim sayı değişkenimizde ne varmış? Ptr'yi yazdıracağım. F11'e basıyorum. Burada 20'yi göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayı değişkenim 20 oldu. Şimdi dizilerde ne yapıyordu? Bir de dizilerle ilgili bir işlem yapalım. Integer dizi diyelim. 5 boyutlu olsun. 3, 5, 7, 9. Şuraya 1 diyelim en başa. 1, 3, 5, 7, 9. Dizilerle pointerlar biraz iç içe. Yani biz değişkende bir değer tutarken dizide de ilk değeri tutuyor. Yani şu an bir neyse onu tutacak. Görelim isterseniz. Integer pointer dedim. Dizi değişkenini tuttum. Tabi dizilerde bu adres operatörünü eklemenize gerek yok. Şimdi onu da görelim. Printf diyorum. Yüzde d ptr'nin değerini görelim. F11'e basıyorum. Gördüğünüz gibi 1'i tuttu. Yani dizinin ilk değerini. İsterseniz ilk değeri 10 yapalım. Şimdi tekrar F11'e basıyorum. 10 olduğunu gördük. Dizilerin üzerinde pointerlar şu şekilde dolaşıyor. Mesela burada pointer artı artı dediğim zaman dizinin ikinci elemanına geçti şu an. Pointer'ım ikinci elemanını tutuyor, gösteriyor. Onu da görelim. Hemen şunu kopyalayayım. Aşağıya yapıştırayım. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi ikinci elemanımız da 3'tü zaten. Şimdi diziyi de hatırladık, pointer'ı da hatırladık. Biz bu dizi, pointer dizi ne oluyor? İşte bunu göreceğiz bu videomuzda, bu eğitimimizde. Pointer dizide hem pointer kullanacağız hem diziyi kullanacağız. Yani integer dizi diyordum. Bu şekilde bir dizi tanımlıyordum. Bu diziyi de ancak şuraya pointer'ı da koyduğum zaman bu pointer dizi oluyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bunu anlayabilmemiz için bir ayları yazan bir uygulama yapalım. String olması için bunu char yapalım. Char Char ilkbahar diyelim. Şu şekilde ilkbahardan başlayalım. Hemen dizi köşeli parantezimizi de koyalım. İlkbaharın aylarını yazalım. İlkbaharımız ne? Mart, Nisan, Mayıs. Şimdi bir dizi daha oluşturalım. Pointer dizi ilkbaharda. İlkbahardan sonra yaz diyelim. Dizi köşeli parantezimizi koyalım ve yaz aylarını yazalım. Haziran, Temmuz, Ağustos. Diğerlerini de hemen yazalım. Char, ilkbahar, yaz, sonbahar diyelim. Hemen dizi köşeli parantezimizi koyalım. Sonbaharın değerlerini de atayalım. Eylül, Ekim ve Kasım. Hemen kışı da yazalım. Kış diyelim. Köşeli parantezi de ekleyelim. Dizi olduğu anlaşılsın. Ve Eylül, Ekim, Kasım'da Aralık, Ocak ve Şubat diyerek kış aylarında yazdık. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu pointer dizi. Bir de biz bunları yazdırmak istersek, mesela ilkbaharın ilk indisini yazdırmak istersek şu şekilde yazdırabiliriz. Printf diyelim. Yüzde S diyeyim arkadaşlar. İlkbaharın önce bir değerini bir görelim şu şekilde. F11'e bir basayım. Şu virgülü unutmuşuz. Mart'ı gördük. Yani şu an ilkbahar Mart'ı gösteriyor. Diğerleri de bu şekilde ilk şeyi gösterir ve üzerinde ilerleyebiliriz. Şimdi görelim. Şunu kaldırayım. Tamam. Nisan'ı gördük. Şuradaki Nisan'ı biraz açık olmuş. Diğer Mayıs'ı görmek için de hemen şunu ikinci indis yapalım. Mayıs'ta gördük. Diğerleri için de yaz, sonbahar, kış için de bu şekilde görebiliriz. Biz bunları burada pointer tutan pointerlarla üzerinde gezerek bu 4 satırı ve 3 sütunu yazdıralım. O zaman bir pointer'ı oluşturalım. Char ne diyelim? Mevsimler diyelim. Mevsimler diyelim buna da. Şimdi pointer tutan pointer'ımız da aynı şekilde dizi yapalım. Bu da arkadaşlar burada ne yapıyordu? Şuraya 3 yazsak Olur. Yazmasak da olur. Zaten 3 değişken olduğu gözüküyor. Otomatik 3 boylu olduğu gözüküyor. Mevsimleri de şöyle 4 yazayım anlaşılsın. Burada 4 tane satır var gördüğünüz gibi. Bunu da 4 diye belirleyeyim. Ve şöyle bir atama yapalım. Pointer tutan pointer'ın, yani işi biraz daha zorlaştırarak sınırları zorluyoruz arkadaşlar. Pointer tutan pointer dizinin atamalarını da şöyle yapacağız. Mevsimler. Mevsimlerin 0. indisine ilkbahar atayalım. İlkbahar. Mevsimlerin mevsimler dizisinin pointer'ının birinci indisine yazı atayalım. Mevsimler dizisinin ikinci indisine sonbahar atayalım. Mevsimler dizisinin sonuncu indisine de kışı atayalım. Şunu kız demişiz, onu kış yapalım hemen. Tamam. Şimdi bunların üzerinde de dolaşalım. Yani mevsimler pointer dizisi üzerinde dolaşarak şu değerleri yazdıralım. Yani bunları şu an matris gibi düşünebiliriz. Yani 4'e 4 satır 3 sütunlu bir matris oluşturduk biz bunu. Onu da dolaşarak görelim. For diyelim. Bir integer i ve j oluşturdum. Çünkü matris 4 satır 3 sütun olacak. O zaman i sıfırdan başlasın. I 4 diyelim. Önce satırlarda dolaşacağız. Sonra i artı artı diyelim. Hemen iç for döngüsüne de j diyelim. Sıfırdan başlasın. J küçük olsun 3'ten j artı artı diyelim. Çünkü her şeyde üçer değer var. Bunları da yazdıralım arkadaşlar. Yüzde D diyelim. Pardon, yüzde S diyelim. Ters slash tab koyalım. Bir tab boşluk olsun. Neyi yazdıracağız? Virgül diyelim. Mevsimlerin i'sinin j'si. Biz bunu matrislerde görüyorduk zaten. Pointer tutan pointer dizinin kullanımını da bu şekilde görmüş olacağız. Şu şekilde bir her satırdan sonra bir boşluk yapsın. O yüzden şuraya bir ters slash n koyacağım. Bir sonucu görelim arkadaşlar. F11'e bastım. Gördüğünüz gibi Mart, Nisan, Mayıs dedi. Haziran, Temmuz, Ağustos dedi. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Şuradaki şey boşluk fazla olmuş. Onu da şu şekilde çözelim. Şu boşluğu kapatayım. Bir tab olsun. Bir daha bakalım. Evet, şimdi daha düzenli oldu. Gördüğünüz gibi pointer diziler, pointer tutan pointer diziler diyerek bir uygulama yaptık. Biraz sınırları zorladık. Ancak pointerların ve dizilerin iç içe kullanımı için iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Bu uygulamamız bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.